Haftanın öne çıkanları. Haftanın magazin olayı, Fatih Altaylı, YouTube programına Hülya Avşar'dan önce Meryem Uzerli'yi konuk aldı. Altaylı'nın "Hülya Avşar seni görünce kıskançlıktan çatlayacak" sözleri sosyal medyada çok konuşuldu. Bunun üzerine Avşar kızı da Altaylı'nın kendisi için sarf ettiği sözlere kayıtsız kalmadı. Hülya Avşar, sevgili Fatih Altaylı, dediğin kadar varmış. Gerçekten çok güzel, çok tatlı ve çok samimi. Kıskanmadım, aksine bayıldım. Ne tesadüf ki, ikimiz de sohbetimize onun güzelliğinden bahsederek başlamışız, dedi. Altaylı'nın sözleri sonrası Avşar'ın Meryem Uzerli çıkışı, şüphesiz haftanın en çok konuşulan magazin olaylarından birisiydi. Haftanın filmi, yapımcılığını Muhteşem Film'in üstlendiği, yönetmenliğini Alper Mesci'nin yaptığı Siccin serisinin son filmi Siccin yedi, başarılı çıkışını devam ettiriyor. Serkan Atar, Tuğba Bekte, Funda Eskioğlu gibi isimlerin rol aldığı film, üçüncü hafta sonunda kırk sekiz bin sekiz yüz on bir seyirci tarafından izlendi. Korku türündeki film, seri olarak toplamda dört yüz altı bin beş yüz elli altı kişiye ulaştı. Filmde, mafyadan kaçan Kemal ve ailesinin yerleştikleri konakta yaşadıkları korku dolu günler aktarılıyor. Haftanın şarkısı, Cesaretin Var Mı Aşka, Sen Gelmez Oldun, İstanbul Ağlıyor gibi unutulmaz şarkılarla hafızalarda yer edinen Gülay, yeni şarkısı, Ne İşin Var'ı Pasaj Müzik etiketiyle müzikseverlerin beğenisine sundu. Sözleri ve müziği Murat Uçmaz'a ait şarkıya İmre Haydaroğlu'nun yönetmenliğinde bir de klip çekilmiş. Gülay, kendine has yorumuyla yine harika bir işe imza atmış. Duygusal bir şarkı olan Ne İşin Var'ı ben beğendim. Dinleyeni bol olsun. Haftanın kitabı, Ceyda Düvenci, oyunculuğunun yanı sıra yazarlık yeteneğini de gözler önüne sermeye devam ediyor. Ceyda Düvenci'nin Balköpü isimli kitabı, Kara Karga Yayınları tarafından çıktı. Düvenci'nin Balköpü'nde biricik kızı Melisa, bu kez en büyük tutkusu müziğin peşinde. Notalar ülkesinin perileriyle bambaşka bir dünyayı keşfeden Melisa, yalnızca hayranlık duyduğu sanatçılarla değil, ilk bestesi için ona ilham veren büyülü ezgilerle de tanışıyor.